Ben hayata 1-0 yenik başladım. Hep ezildim onun yüzünden.
Efendim bu hafta Erdem Yener'in çocukluk arkadaşı olduğu için mağdur olduğunu iddia eden Adem Gündoğdu ile beraberiz. Adem Bey nasılsınız efendim, iyisiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz efendim, teşekkürler. Neler çektiniz, neler yaşadınız bize anlatır mısınız biraz?
Ben hayata 1-0 yenik başladım. Ya Erdem çok yetenekli bir çocuktu. 4 yaşında okuma yazma biliyordu. 13 yaşında ilk bestesini yazmış. Annem ve babam hep beni onunla kıyasladılar. Hep ezildim onun yüzünden. Annem dedi ki Erdem şarkı bestelemiş, sen ne yaptın dediğinde odama gittim ve sabunu koydum, leğeneyi besteledim. Ama benden önce onu anonim diye biri bestelemiş. Kardeş kim bu anonim ya? Benim geleceğim elimden aldı. Kim bu anonim ya? Bana bir söyleyin anonimi. Hadi onu da geçtim. Ya bir insan 10 yaşında yürür mü ya?
Efendim 10 yaş biraz yürümek için geç bir yaş değil mi?
Sen yanlış anladın. 10 yaşında mahalledeki bütün kızlara yürüdü ya. Gözümle gördüm diyorum sana. Hayır, normalde 7 aylıkken yürüyor bu. Annem dedi ki 7 aylıkken yürüdü Erdem. Sen onun yaşındayken cenin zannediyordun kendini, sağa sola tekme atıyordun diyor bana. Sen daha bombayı bilmiyorsun, bombayı. Bu var ya 12 aylıkken konuştu. Ya 12 aylıkken konuştun, hadi agucuk magucuk bir şey de ya.
Ne dedi efendim?
Anneciğim babacığım şu kalorifer peteğini biraz kısar mısınız? Burada piştim dedi. 12 aylıkken söylüyor bunu ya. Ben 3 yaşında konuştum. 3.
3 yaşında konuşmaya başladınız. Ne dediniz peki?
Bacanak dedim, bacanak. Bakma öyle ya, ağzımdan çıkıverdi, ne yapayım? Erdem, hayatımı mahvettin Erdem. Sen evde börekleri yerken ben azar yiyordum annemden. Sen bir şöbiyetken ben bayat bir halka tatlısı oldum. Hep yarımdım, anlıyor musun Erdem? Yarım elma, etsiz bir çiğ köfte. Üzerine çamaşır suyu dökülmüş bir pijama oldum ben. O Tarkanken ben hep Tarzandım.
Kendisi 3 adamda şu anda.
3 adamda mı?
Evet efendim.
Vay be. Oraya da mı çıktı? Aha da annem arıyor. Gene azarlayacak beni. Ne diyeceğim ben şimdi anneme? Erdem 3 adama çıkmış diyecek. Sen ne yaptın yazıklar olsun diyecek bana. O 3 adama gitsin. Ben de okeyde 4. adam olmaya gidiyorum. Hayatımı mahvettin Erdem. Sen ne yaptın yazıklar olsun diyecek bana. Ben de okeyde 4. adam olmaya gidiyorum.